Selamlar arkadaşlar. Ben Bulut Hocanız. Bugün ikinci derece denklemlerin köklerinin ve katsayılarla arasındaki bağlantıya bakacağız. Şimdi öncelikle bir tane ikinci derece denklemimiz var zaten. Bunun A, B, C'sini, katsayılarını bulmayı, görmeyi biliyoruz. Denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Köklerin toplamı, bu iki kökün toplamı eksi b bölü a çarpımı c bölü a. Kökler farkının mutlak değeri de kök delta bölü a. Burada da hepsinde zaten bölü a var. Farkları var. Burada eksi b, burada c, burada da kök içinde, karekök içinde delta. Bu kök farkının mutlak değer olmasının sebebi sonucun kesin bir şey çıkması. Örneğin köklerimiz üçe bir olsun. üçe biri çıkarttığımız zaman iki, birden de üçü çıkartabiliriz. Duruma göre değişir. O da eksi iki. Sonucun böyle farklılık göstermemesi için mutlak değer içine alıyoruz ki her türlü pozitif iki çıksın dışarı. O yüzden <clears throat> şaşırmayalım. Sonuçta pozitif çıkacaktır. Şimdi bu formülleri kullanarak soruları çözeceğiz. Basit üç tane bir özdeşlik formül diyelim biz bunlara zaten. Bakalım sorularımıza. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre x bir çarpı x iki nedir? Yani direkt köklerinin çarpımını soruyor. Neydi kökler çarpımı? C bölü A. Buradaki C'miz ne? Bu A. X karenin katsayısı. Buradaki eksi dört B. Buradaki eksi iki de C. E, C'miz eksi iki ise yazalım eksi iki. A'mız da üçmüş. Eksi iki bölü üç. Direkt kökleri ayrı ayrı bulup sonra çarpmak yerine formülden eksi iki bölü üç olarak çarpımını buluyoruz. Bakalım. Zaten <clears throat> burada da gösterdiğim gibi A üç, B eksi dört, C eksi iki kökler çarpımı C bölü A olarak bulunuyor diyebiliriz. Yeni bir sorumuz. Denkleminin kökleri x bir ve x iki. Şimdi kökler toplamı verilmiş bize burada. İki tane kökün toplamı. Çarpımını soruyor. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Bu bize ne verilmiş? beş olarak verilmiş zaten. Kökler çarpımını yani c bölü a'yı soruyor. E burada bakalım A B C neymiş? X karenin katsayısı burada bir var görünmez. Bu a. Şurada tamamen x'in katsayısı b. Şurası da sabit sayı c. Bizim öncelikle c bölü a'yı yani kökler çarpımını bulabilmemiz için m'nin ne olduğunu bilmemiz lazım burada gördüğünüz gibi. Bu m'yi de nereden bulacağız? Kökler toplamı verilmişti. Oradan bulabileceğiz. Çünkü Gördüğünüz gibi eksi b bölü a. Kökler toplamında b dediğim şey eksi iki m eksi bir. Gördüğünüz gibi b. Önünde eksi var. Formülden gelen eksi. A da birdi zaten. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak m'nin üç olduğunu buluyorum. E şimdi kökler çarpımı yani c bölü a'yı bulmam lazım. C ne burada? üç m artı iki. Şöyle üç m artı iki bölü a da bir. Yani bize aslında bunu soruyor. E biz m'yi de buradan bulduk zaten üç diye. <clears throat> Pardon. M'yi de üç olarak bulduk burada zaten. üç kere üç dokuz. iki daha on bir bölü birden cevabımız on bir olacaktır. İşte gördüğünüz gibi burada da zaten işlemi yapılmış halde görüyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Denkleminin simetrik iki kökü olduğuna göre m kaçtır? Şimdi simetrik iki kök nedir? Misal biz x ekseninde şöyle bir analitik düzlem çizersek bir tane kökümüz burada iki. Bunun simetriği y eksenine göre olacaktır. Diğer kökümüz de bu tarafta eksi iki olacaktır. Yani simetrik kök demek bir tarafta y eksenine göre birbiriyle sadece işareti farklı olan demek. Köklerden birisi iki ise diğeri eksi ikidir diyebiliriz mesela. E bu ne demek olur o zaman? Köklerinin toplamı sıfır olması lazım. x bir artı x iki eşittir sıfır olmalı. Çünkü iki ile eksi ikiyi toplarsam sıfır. Kökler toplamına bakalım. Kökler toplamımız zaten buradan A, burası B. C'ye ihtiyacım bile yok. Kökler toplamı B bölü A idi. B bölü A. B'miz m eksi üç. A da bir. Bunun ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. İçler dışlar yapıp üçü karşıya attığımızda m'nin direkt üç olduğu bulunuyor. Zaten bize neyi sormuştu? M'yi sormuştu diyoruz. Kökleri e, bilinen ikinci dereceden denklemi yazma. En basit haliyle bu en yalın halidir. Şimdi şuradaki x denklemde bilinmeyen. Bir tane denklemimiz oluyor değil mi bizim? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Genel denklemimiz buydu. Buradaki a, b, c birer sayı. Bizim bilinmeyenimiz neydi? X'ler.
X'lerin, x'ler buradan geliyor. Bakın x, x. Buradaki x bir ve x iki bildiğimiz kökler. Denklemin köklerini biliyorsak. Misal bire üç demişiz. bir ve üç yazarsan burada bu çarpma işlemini de birbiri üstüne dağıtırsan burada da göründüğü gibi dağıttığım zaman şu denklem ortaya çıkıyor. Bunu da unutmayalım. Bunu da unutmayalım. Çünkü yerine göre her ikisi de bize yarayacaktır. Genel denklemin denklemi bulabilmek için yüzde seksen, yüzde yetmiş genelde bu kullanılır. Bu nedir? X kare eksi köklerin toplamı çarpı x artı köklerin çarpımı. T ve Ç, T dediğimiz şey x bir artı x iki yani kökler toplamı. Ç dediğimiz şey de kökler çarpımı. Sadece isimlendirdik yani burada. x bir çarpı x iki. Bu şekilde buradan kökler, e, köklerin bilinen bir denklemi, ikinci dereceden denklemi yazabilirsiniz. Üstteki de bizim için e, önemli. Neden önemli? Ço- bazı yerlerde de polinomlarda özellikle bu tarz denklemler kullanabiliriz. Bu sadece ikinci dereceden denklemler için değil. Üçüncü, dördüncü, beşinci, kaçıncı dereceden olursa bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Eğer kökleri biliyorsanız x eksi x bir çarpı x eksi x iki çarpı bu şekilde üçüncü derece olursa mesela x eksi x üç <coughs> pardon, x eksi x üç şeklinde daha da fazla devam ettirebilirim bunu. Sonra da sıfır eşitliyorum. Tabi bunların başında bir de katsayı var. Bu katsayıyı da denklemde verilen değerlerle bulabiliyoruz daha sonrasında. Şimdi geçelim. Sorumuza bakalım. Kökler toplamı dört. Yani t dediğimiz şey dörtmüş. Kökler çarpımı eksi yedi. Ç dediğimiz şey de eksi yediymiş. Reel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem nedir? E denklem neydi? X kare eksi tx artı ç. Şimdi gördük. E, T'yi ve Ç'yi de bildiğime göre yerine yazalım. X kare eksi dört x artı pardon eksi yedi burası ç'miz. Eksi yedi eşittir sıfır. Denklemi direkt bulmuş oluyoruz zaten. Burada da gördüğünüz gibi direkt sonuca ulaşabiliyorum. Kalı, kalıbı bildikten sonra, şu kalıbı bildikten sonra denklem yazmak kolay. Tabi e, size hangi kökler verilmiş, hangi denklemi soruyor ona da dikkat etmeniz gerekiyor.
Kökleri x bir ve x iki verilmiş burada. Sadece kökler verilmiş. Denklemi istiyor. E gene bulabiliriz. Bize ne lazım? T lazım. Yani köklerin toplamı lazım. X bir artı x iki. Yukarıdaki x bir ve x ikiyi toplarsam birbirinin eşleneği olan iki tane sayı var burada. Eksi kök üç ile artı kök üç gidecektir. altı altı daha on iki kalır. Ç içinde kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Gene birbirinin eşleneği dediğim için eşleneklerin çarpımı iki kare farkından a kare artı b kareyi verir. otuz altı üç daha otuz dokuz kökler çarpımı. Yanlış hesaplamadıysak. Kökler toplamı on iki bizim de bulduğumuz gibi. Kökler çarpımı eksi üçten yanlış hesaplamışız. Eksi üçten şurası otuz üç olacak. Kökler çarpımı otuz üç. Kökler toplamı da on iki. E ne yapacağız biz? X kare eksi t x artı ç eşittir sıfır. Bu kadar basit. Zaten kalıbı bildikten sonra gerisi bizim için çocuk oyuncağı olacaktır. Yeni bir soru. Kökleri x bir ve x iki. Bu tarz sorular çok gelir. Zaten gelebilecek, bence gelebilecek tarzda sorulardan biri de bu tarz sorulardı. Bir tane denklem vermiş bize. Denklemin kökleri x bir ve x iki. Şimdi bu denklemin kökleri x bir x iki ama bizden istenilen başka bir şey. Kökleri x bir eksi üç ve x iki eksi üç olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi yazın. E bizim için bizim yazacağımız denklemdeki t bu ikisinin toplamı. X bir eksi üç artı x iki eksi üç. Bizim istediğimiz t bu. Yani x bir artı x iki eksi altı. Bizim istediğimiz ç ne peki? Bu ikisinin çarpımı x bir eksi üç çarpı x iki eksi üç. Bizim istediğimiz denklem de bu. Bunları çarpacağız şimdi. Bakalım. x bir bu öncelikle bize e, işimize yarayacak olan, bakın x bir artı x iki var burada. Bunu yukarıdaki denklemden bulacağım. Ama fakat benim işime yarayacak t de x bir artı x iki eksi altı. Bir de kökler çarpımında bulacağız. Gördüğünüz gibi kökler toplamı ve kökler çarpımı, bize bunlar lazım. Bunları açtığım zaman t x bir artı x iki eksi altı bizim bulduğumuz gibi. Ç de birbiri üstüne şöyle dağıttığımda da, ve dağıttıktan sonra düzenlediğimde ortaya çıkan sonuç şu.
Burada gördüğünüz gibi Ç'yi ve T'yi bulabilmem için x bir artı x iki ve x bir çarpı x ikiyi bulmam lazım. X bir artı x iki b bölü a'dan, yukarıdaki denklemden eksi b bölü a'dan beş gelir. X bir çarpı x iki de c bölü a'dan eksi iki gelir. Burada bulduğum değerleri aşağıda kullanıyorum. T'yi bulabilmek için x bir artı x ikiyi beş bulmuştuk. beş eksi altıdan eksi bir. Kökler çarpımı ç'yi bulmak için de x bir çarpı x ikiyi eksi iki bulduk. X bir artı x ikiyi beş bulduk. Şurada da toplama çıkarma işlemini yapıp ç'yi de eksi sekiz buluyorum. Bu bulduğum t ve ç kökleri x bir eksi x üç, x iki eksi x üç olan denklemin t'si ve ç'si. O zaman yazalım. X kare eksi eksi bir artı bir yapar. X artı ç eksi sekiz eşittir sıfır. Düzenlediğimiz zaman görelim. Şöyle. Düzenlediğimiz zaman x kare artı x eksi sekiz eşittir sıfır bulunuyor. Ee, bu tarz sorular gelecektir kitaplarınızda da çokça bulacaksınız zaten. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. İyi günler.